Sarp, ben de gideyim mi? Anne nerede? <laughs> Artık seni gülerek uğurluyor Yelda.
Komiklik yapıyorum çünkü.
Ablan gidiyor kuzum.
Açtık. Çak.
Ka- kahvaltı yaptın mı?
Aa, yapmadı. Hiçbir şey yapmadı. Daha yeni uyandı.
Tamam. Ama gece uyudu bu.
Benle uyudu.
Sen buraya mı geldin?
Evet.
Abo, nasıldı bu oda?
Yani fena değildi.
Hmm. Geliyor mu taksi?
Aha, gelmek üzere. İneyim ben.
Hadi in sen.
Gel öpeyim seni. Sen de beni öp.
Gel şöyle ucundan öpeyim, terlemişim. <laughs> Hadi Allah'a emanet ol.
Bir hafta sonra yine gel. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz. Hadi gel balkondan yolcu edelim.
Hadi görüşürüz. Oraya mı bastın? Sen bana yol, balkondan baksana anneciğim. Oraya basma, ayakların acır ama.
Hadi gel. Ayakların acır. Gel.
Sen geri git.
Abiyle oynayacak mı?
Oo.
Aa, taksi gelmiş mi? Üf, dün akşam var ya buraları komple açtık. Ha, taksi de geldi. Bugün arabayla gitmiyor çünkü Şeref beni götürecek o yüzden. Hadi Allah'a emanet ol. Oo, taksi, taksi nasıl? Taksi nasıl? Tamam. E, kendi arabasına <laughs> neden binmedi? <laughs> Ona niye binmedi? Tamam gel. Oy. Saati dokuz buçuk yaptık. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Ee, Şeref, çay mı içersin? Tamamdır o zaman. Ben şu bardakları alacağım. Bunlar güzel oluyor. Mustafa e, karadut özü içer. Hatta Sarp'a da ondan yapayım. Mustafa bunu da içiyor. Son kahvaltı demeyelim. İnşallah e, kahvaltıyı burada noktalayalım. <laughs> Son demeyi sevmiyorum arkadaşlar. Şimdi şunu alalım. Aysun arkadaşınız ne yapıyor? Puding yapıyor. İki paketten bisküvili pasta yapacağım. Az mı yapayım dedim, çok mu yapayım dedim Şeref'e. Şöyle gitmeden. Yelda bilmiyor. Yelda'ya sürpriz olsun. <laughs> Aslında yememesi gerekiyor ama bayılır. Vallahi kızlar muhallebisini falan ayrı yapmak isterdim. Hatta bir tane bir tarif vardı. Onu yapacaktım ama E, yapamadım. E, dedim Şeref sen dedim puding al. Süt de bitmişti. Süt de aldırdım. E, bir de böyle kıyma da aldırdım. Şimdi Sarp'a köfte yapacağım. Yemeklik ayıracağım. Köfteyi kızartırım. Evden çıkarken köfte koyarım. Makarna koyarım Sarp'a. Bir de meyvesini ayarlarım o şekilde. Kendime şunu bir yaptıktan sonra kendimi hemen duşa atacağım arkadaşlar. Sabah vallahi bacımı bile görmedim. Böyle çok affedersiniz. Uyuyoruz, uyanıyoruz. Serkan'a batmışız. Mustafa filan banyosunu yaptı da. Ay oraya da damlamış. Şimdi ben yapacağım ama ilk önce şu mutfaktan çıkmam lazım. Valizimi hallettim ama kız ne çok eşya. İkimizin eşyası, bir de burada aldıklarım. İyi vallahi kız, üzülüyorum da biraz böyle insan fazla da kalınca şey oluyor insan. Bir tuhaf oluyor. Uf, çok sıcak. Çok sıcak arkadaşlar. Ay. Bir de bir insan sıcakta daha bir gergin oluyor. Bir tane Adanalı arkadaşımız da yazmış ki o yüzden Adanalılara sinirli olduğunu söylerler. <laughs> Herhalde sıcaktan Aysun Hanım. Evet sıcakta. Aynen öyle. Bir de ben sıcakta ev oturmasını sevmiyorum. Vallahi buluşacaksak yanlış anlamayın, parkta buluşalım, dışarıda buluşalım. Evde yok, yok arkadaş. En güzeli dışarıda buluşmak. Çok fena. Şimdi buradan da bana sakın yürümesin bazıları. Evde misafir sevmiyor musunuz diye. Evde misafir seviyorum ama sıcakta gerçekten çok zor oluyor. Epeydir de ben bu pastayı yapmamıştım. Genelde hep ben muhallebili yapıyor, yapıyorum. Cidden muhallebili çok güzel oluyor. Çocukluğumuzun pastası. Ee, annem bunu fırın tepsisinde yapardı böyle kocaman. Vallahi yemelere doyamazdık. Şimdi böyle aklıma da geldi. Nurlar içinde yaz. Tüm ölmüşlerimiz. Aynen şöyle yapalım. Hatta şu kısma birazcık ben kırmak istiyorum. Ay tam kıramadım. Kayma yapmasın. Zaten üstüne de dökeceğim için yumuşayacak. Evet. Bisküvili pastayı sevenler. Ama böyle bu tarz sevenler kimler bakalım. Instagram sayfamda ben bunu muhallebili falan yapmıştım. Acayip güzel oluyor arkadaşlar. Takip edenler var aranızda. Takip etmeyenler de Instagram Aysun, Instagram sayfam Aysun alt tire Kitchen. Bu arada Aysun alt tire Kitchen'ı da Yelda yaptı. Yelda ayarladı. Şu an Sarp uyuyor herhalde. Yani uyuyacak. Babasıyla birlikte yatak odasında. Kız biz bunu böyle mi düzmüştük? Ha evet.
Arkadaşlarım ben yemeğimi yaptım. Bir şu makineye atılacak. Şu an bulaşık makinesi çalışıyor. Bir de şurada bir kirli kap var. Onun haricinde buraları da toparladım. Artık Yelda gelir yapar. Çocuğun yemeğini de ayarladım. Buzluğa da koydum. Ve artık gitme zamanı. Yastıkları da toparladım. Balkonu da yıkadım. Hani en azından yarın birazcık daha rahat eder. Hadi bakalım. Güle güle bakalım. En yakın zamanda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Nasip kısmet diyelim. Odasını toparlamadım. <laughs> Artık onu baş edemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyimizi aldık. Hadi bakalım kızlar. Sarp'ın yemeğini yedirdim. Vallahi böyle tam gaz gidiyoruz e, garaja. E, Mikail'i arattırdım. Bir beş dakika beklesinler hani dedik. Bakalım inşallah bekleyecekler bizi beş dakika. Vallahi indiğimizde koşa koşa hemen otobüsün yanına gitmemiz gerekiyor. İnşallah beklerler. Oto yarışçılar olur ya. Aynen öyle kullanıyor. Hadi bakalım artık inşallah yetişiriz. Kuzumu da göstereyim ablaları. Yemeğini yedi, köftesini, patatesini yedi. Çok güzel. Suyunu içti, oyuncağını da aldık. Ee, yanıma böyle birkaç atıştırmalık da aldım. Artık annesi atıştırmalığını yaptırır. Tam zamanında yetiştik. Ay, vallahi koş koş geldim. İnegöl'e geldik.
Su yedi.
İnegöl'e hoş gelmişim, sefalar getirmişim. Mikail Bey de tosuncuk gibi olmuş. Mikail,
Evet.
göbek önde gidiyor.
Hep su su onlar. Hepsi ödem ödem.
Hepsi ödem.
Hepsi ödem.
<laughs> İyi bakalım, nasılsın? İyi gördüm seni.
İyiyiz Allah'a şükür.
Ama gerçekten kilo almışsın. Benim gittiğim ne kadar oldu?
yirmi gün oldu herhalde.
Ha?
yirmi günü geçti.
Baksana, kilo almış değil mi baba? Evet.
Noktada biraz.
Kocacığım çay demledi bize. Ondan sonracığıma bana pide aldı. Oğluna da şimdi döner alıyor.
Buyur canım.
Oğlum soğan, ketçap.
Soğan olmasın.
Soğan olmasın, diğerleri olsun.
Aha.
Domates de olmasın.
Domates olmasın.
Aha.
Soğan domates olmasın, diğerleri olmasın.
Bu arada kızlar şuralarım tam belli ol- olmuyor ama böyle pütür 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 olmuş. İsilik olmuşum herhalde. Bayağı kötü. Şöyle şuradan başlıyor şuraya kadar. Eve geldim, ne yaptım? Valizleri hemen içindekilerini çıkarttım. Zaten her şey temizdi. Bir iki üç parça kirli eşya vardı. Çünkü dün akşam aniden karar aldık masada. Dedim ben gideyim dedim Yelda'ya. Aslında pazartesi gidecektim. Çünkü Öznur'la bir araya gelecektik. Nurgül'e söyleyecek, Nurgül'e söyleyecektik. Pelin'le bir araya gelecektik ama dedim yok, ben gideyim dedim. Tamam abla dedi, o zaman sen bilirsin. Yarın Yelda evde izinli. Ee, babaannesi de pazar günü gelecek. Ya da pazartesi gelecek. Çünkü pazartesi günü Şeref evde. Ee, yani öyle ani verilmiş bir karar. Ee, gelirken çok üzüldüm. Bir tuhaf oldum. Biraz uzun kalınca ayrılıklarda zor oluyor.
İçecek ne istersin oğlum?
Ondan fark etmez bana da. Şey, yolcu ederken beni hani arabaya zar zor yetiştik ya, ama Şeref öyle bir araba kullandı ki kızlar, tabii ki dikkatli kullandı. Ama nasıl yetiştirdi? Vallahi ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Mustafa'nın çok hoşuna gitmiş öyle araba kullanması. Kontrollü kullanıyor, dikkatli kullanıyor. Allah da kaza bela <laughs> vermesin. Yoksa yetişemezdik asla arkadaşlar. Geçen Ayşenurlarla birlikte gezmiştik, hani sergiler falan kurulmuştu. Şimdi yine aynı şekilde kurulmuş. Ben yorgunum, yüzümden anlayacağınız gibi. Ayaklarım yine iki ayağım davul gibi oldu. Bakayım sol ayağımın şişi inecek mi hemen? Hikaye.
Merhaba.
Göbekli hikaye.
Göbek biraz şişti mi? Ne oldu?
O göbek ne?
<laughs> Hayatım şey su su.
Yüzün, yüzün, yanakların tamam su değil ya. Sen ne yaptın, ne yedin ki? Çok iyi bakmışsınız kendinize.
Bakıyoruz Allah'a şükür ya. <laughs> Niye bakamayacak mısın?
<laughs> Bana Instagram'dan yazıyorsunuz. Aysun Hanım ne olur artık evinize dönün. Ev vloglarınızı özledim. Mikail Bey'le olan sohbetlerinizi özledim. Geldim evime. Hoş gelmiş miyim?
Hoş geldin.
Hmm.
Hı hı.
Ben nasıl, sen beni nasıl gördün?
Biraz zayıflamışsın, bakamamış sana ya.
<laughs> Zayıfladım. Bir evet. Güzel kilomu veriyorum arkadaşlar. Arada sırada kaçamaklık kaçamak yapıyorum ama kilo da veriyorum. Niye böyle sessiz buralar?
Hı.
Allah Allah.
Normalde kalabalık olur ya.
Evet, normalde ses, gürültü.
Belki de dokuzda falan başlar belki.
Bayağı ses gürültü oluyor.
Yo, saat zaten dokuz.
Şöyle çevirdim.
Yöresel ürünler satıyorlar ya.
Hangi ürünü?
Bilmiyorum.
Şunlara bakın. Mikail. Mikail. Seni buldum.
Bakayım.
Dün ben birden Perşembe günü gideceğim deyince, ay şu ışığı kapatayım. Kızlar şimdi burada görüntü hiç güzel değil. Ee, çünkü her yer dolu. Hem de burada ışık da yok. Işık olan yerde sinek de çok fazla oluyor. Ay hiç böyle net güzel de çıkmıyor ama artık neyse, sıkılmazsınız değil mi? Atlamazsınız bu kısmı. Atlamayın lütfen arkadaşlarım. Desteklerinizi esirgemeyin. Atlamadan da izlerseniz çok sevinirim. Şimdi Mustafa dün aniden karar verince hemen Mustafa'ya söyledim. Mustafa dedim Perşembe günü gidiyoruz. Anne ciddi misin? Anne gerçekten mi gidiyor muyuz? Ama hiç gıgını bile çıkartmadı kuzum. Ee, şimdi buraya indik. Yani otobüsten indik. Direkt babasına baba dedi basket oynayacağım ben. Hemen basket topunu da şişirdik. Yemeğini yedi. Dönerini yedi. Şimdi oraya gitti. Biz de burada otur oturacağız. Mikail'in el, elleriyle demlediği çaydan içeceğiz arkadaşlarım. Ay su içeceğim. Çekirdek ne aldı? Amigo. Ayran içmeyeceğim ben canım. Ben yerimi değiştirdim çünkü arkadan ışık geliyordu. Ay vallahi İstanbul'da bir yere gidiyorsun araba gerekiyor. Pazara gidiyorsun araba gerekiyor. Markete gidiyorsun araba gerekiyor. Tabii ki her yer için değil ama Yelda'nın oturduğu ev böyleydi. Ee, akşam da zaten eve erke-, erkenden gelmek zorundasın. Ee, saat dokuz, en geç dokuz arkadaşlar. Uyku saati yavrum benim. O yüzden öyle çok böyle sosyal olamıyorduk. Ama yine iyi gezdim, iyi dolaştım. Hafta sonları arkadaşlarımla gezdim. Özgür aradı beni. Sen neden gittin dedi. Hani dedi pazar günü buluşacaktık. Ondan sonracığım işte Pelin'le buluşacaktık, onunla buluşacaktık. Dedim artık git, gideyim yani. Evi de özledim, çocukları da özledim. Kocamı da özledim. Tabii geri gelmez bir evin haline bir baktım.
Bir dalaştık.
Yok çok dalaşmadık. Bu ne canım?
Kuru yemiş.
Aa, neli benim sevdiğimden mi?
Fıstık ve şey ee...
Bunun bademi yok mu?
<laughs>
Bademsiz ben yemem. Al şunu.
<laughs> Babanın evinde de badem vardı değil mi?
Ee,
Öyle derler ya. Babanın evinde mi badem görmüştün? Vallahi görmüştüm. Babamın evinde.
bunu çöp yapalım mı?
Ben babamın evinde de gördüm. Ha?
Ben gittim babanın evinde bir şey görmedim ya.
Nerede?
Babanın evinde.
Emekli olunca öyle oluyor Mikail.
Hı hı. Buradaki çöpü ne yaptın?
Emekli, emekli ne yapsın? Sen niye biraz fıstık alıyorsun? Gerçekten niye böyle badem, fındık, kaju maju alsana?
Hayatım, sen yoktun. Ben fıstık akşamları balkonda fıstık yiyordum. Ben fıstığı seviyorum ya.
Aa.
Tuzlu fıstığı.
Bunu çay dökelim. Benim en sevdiğim kuru yemiş. Nedir Mikail?
Badem.
Hı?
Antep fıstığı, <laughs> badem. Kavrulmuş fındık.
Ay. Ev videolarımı özlediniz, ev videolarımı. Hadi bakalım. Geldik artık evimize. Güzel bir temizlik bekliyor bizi. Ay vallahi kızlar.
Ulan nasıl kapatmışlar arkadaş?
Şey, bu işleri güçleri nasıl yapacağım dur bakalım. Yarın da gelinim geliyor. Zonguldak'ta. Yalnız deniz o kadar güzel ki Değirmenağzı Denizi çok güzel. Bu sene tertemiz. Bir de şey Aysel'i aradım şimdi. Mikail markete girdiğinde <clears throat> ben geldim diyor Belçika'dan. Sen diyor bir türlü bir evine gelemedin diyor. Ee, zaten dedim, dedim diyor gelse hemen beni arar dedim. Vallahi bak o kadar kalbin temiz. Geldiğim gibi hemen zaten aradım dedim Aysel'im geldim. Buluşalım. O da bu ayın sonuna doğru Zonguldak'a gidecek.
Al evet.
Teşekkürler. Hadi çıtlayak bunu.
Ben şundan bir...
Çok dedikodu birikti Mikail.
Ne dedikodu var hayırdır?
Oh geliyorum şimdi dur. En iyi dedikodu arkadaşınız kimdir? Bir, kocam. İki, kardeşin. Üç,
Arkadaş.
arkadaşım. En sevdiğin arkadaşım. Kim kızlar? Benim en iyi dedikodu arkadaşım Mikail'dir. Fena dedikodu yaparız.
Yok. Ben dedikodu yapmam. Ben dinlerim sadece.
<laughs> Yalancı.
Ben dedikoduya karşıyım.
<laughs> Dinlemeyi severim ama.
Hmm.
Ha?
Yok.
Mikail bu nasıl bir şey düzenlemişsin? Ne bir tabağım var. Ne bir şeyim var. Ay Allah seni var ya. Kızlar çöplerimizi şimdi poşete koyacağız. Ha, sonra demeyin ha. Yere mere döküyorsunuz filan. Artık her şey açıklar oldum iyice. Hayatım kameranın önünü kapatma. Sevdikçelerimle konuşuyorum. Ay vallahi ya. İyi kaldım. Değil mi?
Kaç gün oldu?
Bilmem. Sanki bir ay olmuş gibi. Ama özledim.
Sarp'ı özledim. Geliyordu koynuma giriyordu Mikail.
Alıştı tabii.
Hı?
Alıştı.
Hı, yavrum benim ya. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Duşumu aldım. Saçlarımı da ördüm. Ay böyle örünce de bir şey hoşuma gidiyor. Bilmiyorum. Güzel oluyor mu? Ee, şimdi ne diyeceğim? Etrafı toparladım yani mutfağı toparladım. Yarın salondan mı girerim, yatak odasından mı, çocuk odasından mı bilemiyorum. Sineklikler bile sapsarı olmuş. Neyse artık mutfak bitti. En zor kısım bana göre bir evde mutfak. Neyse orayı hallettik. Şimdi Menekşe Hanım'ın da yorumunu okudum. İki gündür yoksunuz diye, neredesiniz, bir sıkıntı yok mu? Belgin de çiçek yollamış. Canım benim, kalbimi bırakıyorum. Düşünen arkadaşlarım Allah razı olsun. Ee, bir sıkıntı yok. Dün zaten yol yorgunuydum. Ondan sonra geldik, hemen parka gittik. Ondan sonra işte çekimler yaptım size azıcık. Eve geldik, balkonda bayağı oturduk. Bir de Emre'yi iş yerinden almaya gittik arkadaşlar. O kısımları ki hele hiç çekmedim. Ondan sonra balkonda oturduk. Zaten sabaha kadar da yatamadık sıcaktan. Aslında burada videoyu bitirsem mi ki? Şimdi kızlar gelinimin yanına gidiyorum, Mürvet'in. Zonguldak'tan geldiler ve kardeşim motorla Belçika'dan Türkiye'ye geleceğini söylemiştim. Şükür kazasız belasız gelmiş. Öyle güzel yerlerden geçmiş ki Facebook'ta paylaştı. Böyle hayran kaldım. Ee, şimdi bilmiyorum, gittiğimde uyumuş da olabilir. Çünkü bugün gelmiş. Hatta geleli de iki üç saat oluyor. Ee, şimdi gidiyorum yanlarına. Çocuklar da Bursa'ya gitti. Ayşenur'la Emre e, gelini almaya. Birazcık onlar da geziyorlar. Sonra beni almaya gelecekler. Böyle videomu kapatayım. Bir de ne olur o aspiratörün filtresi için nasıl çıkarırım? Vallahi var ya, her şeyde geliyor beni buluyor. O leke nasıl çıkar? Ama şeyle deneyeceğim. Bulaşık tabletiyle deneyeceğim. İnşallah çıkar. Severek izlemişsinizdir inşallah. Sıkılmadan izlemişsinizdir. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok dikkat edin. Yağmur duasına çıkalım bacılarım. Allah'a dua edelim inşallah şöyle havalar serinlesin. Azıcık yağmur yağsın. Bak çok sıcak da iyi değil. Çok yağmur da iyi. Her şeyin bir ayarı olması gerekiyor. Ama artık ayardan çıktı artık her şey. Ay Allah'ım az bir şey ferahlık ver, serinlik ver.
Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Öpüyorum. Değerli yorumlarınız için de hepinize kalbimi bırakıyorum. Canımsınız. Desteklerinizi esirgemeyin, tamam mı canlarım? Bir de bu hype uygulaması var. Ay onu da dur söyleyeceğim. Bir saniye şu camiden geçeyim. Benim videomu seyrettiğinizde hype uygulaması, yani hype şeyi çıkıyorsa e, videolarıma puanlama yaparsanız çok sevinirim. Ücret yok. Herhangi hiçbir şey yok. E, puanlama yapmanızı istiyorum arkadaşlarım. Beni sevenlerden tabii ki de. Hadi bakalım. Görüşürüz o zaman.